Mutluluk bırakır. İyi insan herkesin onun gibi mutlu olmasını ister. Kötü insan ise insan üzerine sadece tecrübe bırakır. Kötü insanları gördükçe daha çok tecrübe kazanıyorsun. Yanlış insanlar ise gerçekten yanlış insanlar en büyük ders hayatında yanlış insanların olmasıdır. Mükemmel insanlar, dönün bakın. Mükemmel insanlar hep insanın üzerine bir iz bırakır. Hiçbir zaman unutulmaz. Ve her zaman o iz gittikçe insanla birlikte büyür. Etrafımıza bakalım. İyi insanların iyi insanların tek şeyi onların kendilerine karşı iki yüzlü, canları yansa bile, üzülseler bile, içleri kan ağlasa bile gülmeyi bilirler. Her şeye rağmen gülerler. Hani derler ya, çok güzel güler. İnsan her zaman en acı derin yaşayan insandır. Gerçekten de öyle. Bir bakın, o kadar işte gülüyorlar ki ama içinde, içlerinde ne fırtınalar koptuğunu, neler yaşadığını bilmezsin. Onlar hiçbir zaman şeyin hesabını yapmaz. Ben haklıyım, sen haksızsın, şu haklıdır, bu haklıdır. Bu tür şeyleri tartışmalarına girmezler. Tam tersi. Umurlarında bile değil. Ben de bunları gördükçe, yaşadıkça sadece susuyorum. Gördüklerimi gördükçe susuyorum ve uzaklaşıyorum. Çünkü bu zamana kadar konuşmak hiçbir işe yaramadı. Bundan sonra da konuşmanın bir işe yarayacağını zannetmiyorum. Ve öyle ki etrafımdaki herkes bana öyle bir tecrübe kazandırdı ki, dost dediğim, arkadaş dediğim, insan dediğim herkesin gerçek yüzünü gördüm. Bu da bana ışık oldu. İlerlememe neden olan tek şey budur. Gerçek budur. Gerçeği görmek istiyorsan insanlara, insanlara bir şeyler yaşamaya çalış. İnsanlara kendini anlat. Bir defa seni dinlerler, ikinci defa yüzüne öyle bir tokat çarparlar ki ve paylaştıklarını bir bir senin yüzüne vururlar. Sanki hiçbir şey kendileri anlatmamış, sanki hiçbir şeyler yaşamamış, tek şeyi yaşayan anlatan sensin gibi.